Oturdum, heyecanla dinledim. Gerçekten 2-3 defa dinledim. Kısaca nasıl özetlersiniz derseniz adalet yürüyüşü devam ediyor diye size cevap verebilirim. Sayın Genel Başkanımızın, CHP'nin ve bu sürece destek verenlerin tavrı zaten bellidir. Biz bu ülkede, bakın bu ülkede sadece Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı şeklinde iktidara gelme ne diyelim yarışı iki grup olarak şey yapılamaz, tanımlanamaz. Bunların sözcülerine ve teorisyenlerine baktığımızda ortaya iki türlü siyaset çıkıyor. Cumhur İttifakı, yani ki Erdoğan, Sayın Erdoğan ve AK Parti ve MHP ve Büyük Birlik Partisi ve Vatan Partisi, bu ittifaka destek veren <clears throat> bütün kimliklere kendileri gibi davranmasını, siyasi tutumlarının kendileri gibi olmasını adeta empoze ediyor.
Ve Bahçeli. Hı hı. Evet.
Empoze etmekten öte bunu baskıya da dönüştürüyor. Diğer tarafın Millet İttifakı'nın tutumuna baktığımızda ise Millet İttifakı <clears throat> bu ülkede yaşayan 84 milyon insanın, daha doğrusu vatandaş olmasa da bütün insanların, bugün vatandaşımız olmayan ama bu topraklarda yaşayan insanlar var. Bütün insanları, yani insanı baz olarak ele alıyor, temel olarak ele alıyor ve insan üzerinden yola çıkıyor ve bütün kimliklerin, bütün siyasi görüşlerin hepsinin meşru olduğunu kabul etmekle birlikte ülkenin bir anlamda bir revizyona, daha doğrusu ülkede bir devlet müessesesinin veya devlet halk ilişkisinin oturması gereken temel prensipleri ele alarak, ki bunlar özgürlüktür, yani ifade özgürlüğü başta olmak üzere bütün özgürlüklerdir, insan haklarına dayalı bir sistemdir, demokrasidir, parlamenter, güçlendirilmiş parlamenter sistemdir. Bunlar gibi son derece ilkesel olan başlıklar altında bunu ele alıyor ve herkesi bu çatı altında toplanmaya çağırıyor. Sadece bugün muhalefette olan partilerim, hayır, hayır, bunu herkesi.
Herkesi. Herkes.
Yani bugüne kadar
Adalet, çok güzel bir söz söylediniz az önce. Adalet yürüyüşü devam ediyor dediniz.
evet,
Adalet yürüyüşünde de talep buydu.
elbette daha adalet yürüyüşünde belki önümüzdeki sorun başkaydı ama Adalet yürüyüşünde ve daha sonraki süreçlerde, hatta referanduma, ondan önceki referanduma adalet yürüyüşünden biraz önce tecrübe ettik, hatırlayınız. Nisan'dı, 16 Nisan'da hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Referandumdan belki daha da öncesinden başlanan bir dil kullanılıyor burada. Evet, bu toplumun bir toplumsal sözleşmeye ihtiyacı var ve bunun temel dayanağı kimliklerimiz üzerindeki baskıyı kaldırıp her kimliği meşru olarak ve eşit olarak kabul edip bunların bir araya gelmesiyle oluşturulacak yeni bir yapı kurulması yönünde.
Burada bahsettiğimiz şey kimlikler. Çünkü şu yüzden soruyorum. Helalleşme deyince bazı kesimler tarafından farklı algılandı. Helalleşme çağrısını olumlu bulanlar kadar olumsuz bulanlar da vardı ve onların tepkileri şöyleydi. Bu ülkede 20 yıldır her türlü hukuksuzluk yapıldı, yandaşlar zengin oldu, yolsuzluk yapıldı, bir başka öteki yaratıldı, özgürlükler ortadan kalktı, kadınlar cinayet işlendi, kadınlar öldürüldü, gazeteciler hapsedildi, orantısız güç kullanıldı. Biz bunların hepsini unutacak mıyız ve helalleşecek miyiz? Yani helalleşmeyelim, biz hesaplaşmak istiyoruz diyen bir kesim var. O zaman sorum şu, helalleşmeyi yanlış mı anladık?
Bunu tabii bunun cevabını bu şekilde anlayanlar vermeli. Ben böyle anlamadım. Türkiye'de bakın Sayın Genel Başkanımızın konuşmasını bir kez daha dinlesinler. Bizde kimliklerin çekişme ve zaman zaman çatışmaya dönüştürülmesi AK Parti ile gelen bir hadise değildir. AK Parti döneminde bu son derece kesif, son derece koyu bir şekilde ele alınmıştır. Halk kutuplaştırılmıştır ama bu çok daha öncesine dayanır. Bundan önce ne yaşadık? Tırnak içinde söylüyorum, işte dindar ya da dinci, laikçi şeklinde şey yapar.
Evet.
Ondan önce ne yaşadık? Sağ sol yaşadık. Ondan önce ne yaşadık? Ne bileyim MC diğer iktidarlar meselesini. Ondan önce işte CHP Demokrat Parti. Bu derinlemesine giden bir şey. Şimdi bakınız, bu tip yaklaşanlar bu konuya, bu tip yaklaşanların benim CHP'nin, o yüzden CHP'deyim, Sayın Genel Başkan'ın anladığı şu: bu ilişki hatalıdır. Burada bir zulüm ilişkisi var. Yani birileri altta kalıyor, birileri üstte kalıyor. Ama biz bu ilişki biçimini değiştirmeliyiz. Ama bu tip konuşanları biraz daha sohbeti ilerlettiğinizde anlıyorsunuz ki zulüm ilişkisi, yani bu haksız ilişki biçimi değil onu rahatsız eden. Neden altta kaldık? Rahatsız olduğu konu bu. Bu bir haksızlıktır. Ben üstte veya altta olmayı savunmuyorum. Eşit olmamızı Neticede Sayın Genel Başkanımızın mesajından da çıkan budur. Yani eşit bir ilişki içine girmek, bu kimliklerin birbirini kutuplaştırıcı, ötekileştirici, düşmanlaştırıcı ve toplumu bir anlamda parçalayıcı yaklaşımdan kaçınarak en azından temel meselelerde ki bu bakın hepsinin üzerinde gönüllü, özgürce, eşit biçimde bir arada yaşama meselesi gelir. Bütün anahtar şey budur. Evet, burada Sayın Genel Başkanımızın yaklaşımı bir arada yaşamak, yani adalet ilişkisi, eşit ilişki içinde özgürce bir arada yaşamak üzerine kuruludur. Son 20 yılda yapılan hadiseyle de bitmiyor ki hadise, olay. Bunun daha öncesi de var. Yani bu topraklarda gelenekselleşmiş bir iktidar ve halk ilişkisi var. Kırmamız gereken bu. Bu bir anlamda, ben bu konuşmayı bir anlamda yeni siyasetin bir manifestosu olarak okuyorum ve son derece heyecan.
Kırmamız gereken iktidar halk ilişkisinden kastınız ne?
Kim yönetirse yönetsin bunu insan haklarına saygılı bir şekilde yapacak, hiç kimseyi ötekileştirmeyecek, hukuk, hukuk devleti ve hukukun üstünlüğü prensipleri hepimizin üzerinde olacak. Yani hukuka karşı hepimiz sorumlu olacağız.
Aslında burada sorunun cevabı var. Yani rahatsız olanların sorusunun cevabı burada var. Siz diyorsunuz ki hukuk hepimizin üzerinde olacak. Hukuk hepimizin üzerinde olacaksa zaten bu 20 yılda işlenen suçların da hesabı sorulacak demektir.
Zaten suçu görmezden geliyorsanız orada da hukuki bir problem vardır. Yani suçu görmezden gelmek de hukuka aykırı bir durumdur.
Suçu görmezden gelmek değildir helalleşmek, yani onu söylemeye çalışıyorum.
Onu helalleşmek şu, helalleşmekten anladığım benim şudur. Daha önce bakın bu ülkenin gerçeğidir. Ben Sayın Genel Başkan'da daima şu tutumu görüyorum. Hakikatle yüzleşmek meselesi. Yani meselenin bütün hakikatini ortaya koymak, bunu bütün veçeleriyle, bütün yüzleriyle analiz etmek ve ondan sonra bir çözüme doğru gitmek. Burada yapılan iktidar ve halk ilişkisi dışında iktidarı elde tutanların, zaman zaman kendini muhalefet zannedenlerin de buna iştirak edip halkı kamplaşmalara, belli kesimleri ötekileştirmeye yönelik davranışlarıydı. Yani çok açık söylüyorum, ne bileyim işte Alevi-Sünni gerginliğiydi. Ne bileyim sağ-sol gerginliğiydi.
Türk-Kürt.
Evet, Türk-Kürt gerginliğiydi.
Bunlar bir şekilde bilerek veya bilmeyerek, isteyerek veya istemeyerek bu toplumda yaşayan insanların, yani bizlerin de sorumlu olduğu bir alan. Helalleşme elbette ki bu noktada ancak geçerli olabilir. Helalleşmek demek zaten kelimenin nasıl söyleyeyim, kavramın derinine indiğinizde yani şu bir helalleşmek değildir. Benim bu kağıtları alıp ya hakkınızı helal edin demem helalleşmek değildir.
Nedir helalleşmek?
Kağıtlarınızı teslim etmek ve ondan sonra bu hareketimin yanlış olduğunu kabul edip ondan sonra sizi helalleşmeye çağırmam mümkündür. Yani gerekli varsa gerekli borcun tazmin edilmesi, varsa bir haksız yaptırım bunun ortadan kaldırılması ve ondan sonra böyle bir noktaya gidilmesi.
Hı hı. Evet.
Adım olarak son derece önemli bir adımdır. Burada ben buna sadece